Şimdi oyun yeniden hareketlenecek. Duran topu kullanacak Ferhat. Fırat da orada rakip Fırat'a doğru. Fırat'ın önünde kaldı bir anda tehlikeli.
Rakip hakemle uğraşıyor şu anda.
Neyse ki istediği gibi vuramadı Fırat. Defanstan koşarak geldi duran toplarda Fırat tehlike yaratabilir.
Temiz topa müdahaleydi. Orada boşa itiraz ediyor ki sen.
Uzun boylu bir oyuncu.
Senin oyuncun topu ayağından açtı. Ondan önce bizim oyuncumuz topa vurdu. Topu kaybedince kendini bıraktı. Top arasında kaldı. Neyin şeyini itirazını yapıyor?
Yine riskli bir paslaşma. Geride İsmail. Anıl'a vermek istedi topu.
Taç oyun devam ediyor.
Anıl istediği gibi önüne alamadı.
Bravo Kürşat.
Defans.
Evet, bayan hakem.
Ahmet Aktaş.
Taviz vermiyor şu anda.
Şık bir çalım o noktada Mustafa'dan verdi pasını Mustafa.
Hani hakem şu an için başarılı. Hani bir iki pozisyon hatası olabilir ama öyle şey yapmıyor.
Necdet. İstediği gibi bırakamadı Necdet. Taha. Anıl. Anıl'dan ters noktaya Necdet. Kontrol etti topu Necdet ceza alanının içerisinde baktı arkadaşlarına. Bir şut denemesi Mustafa'dan.
Geçmedi. Top, top tekrar, top tekrar güzel.
Defanstan seken top konuk ekibin önünde kaldı. Top yine bizde.
Şu anda biraz toparlandık.
Hakem oyunu yine durdurdu. Elini cebine götürdü bu sefer.
Oyuna ortak olmaya başladık.
Dakikalar otuz biri gösterirken Anıl sarı kartı gören oyuncumuz oldu.
Ve Lale de ben de size teşekkür
Anıl
Evet,
ederim.
Kılıç
karşılaşmalarla alakalı birkaç
Yayına geldiğiniz için.
notları müdahale ediyor.
yayını birden seyretmeye çalışıyorum.
Şu dakikalarda bir tane atabilirsek
Çankırı Karadeniz Ereğli maçı YouTube kanalı Çankırı Postası'nda yayın gerçekleşiyor.
güzel olacak.
Şu ana kadar e, sahada sıfır sıfır eşitlik devam ediyor. E, Sorgun Belediyespor
E tekrar söyleyeyim, yanda yayın yapılmıyor arkadaşlar. Video kayıt var. O etkili bir orta geldi ama
Sorgun Belediyespor karşılaşması sıfır sıfır berabere devam ediyor Mimar Gençlik karşısında.
hasarlar görüyor.
E, bunun yanında e, Gerede
Ahmet
Teşekkür ederim
deplasmanda Çarşamba karşısında bir sıfır öne
desteğin için.
mücadelesi geçirmeyelim o noktada.
geçti az önce.
Yerde kalan bir oyuncu. Gözler hakemde. Taç atışını işaret etti yardımcı hakem.
yirmi sekizinci dakikada Gerede'nin golü geldi ve Gerede sahadan bir sıfır,
Devam ediyor. Bizim maçlarımda
Tehlikeli bir hareket o noktada.
sahada bir sıfır öne geçti Gerede.
Evet. Hakem Ömer Faruk Kılıç
Sürpriz bir sonuç.
vardı. Kalecimiz
elini havaya kaldırdı ve
Yani sezon
yaptı.
direkçik vuruşu gösterdi.
sezon öncesinde son dakikada kurulan Gerede deplasmanda Çarşamba karşısında bir sıfır önde.
Etkili oluyor. Hızlı koştukları için.
Ee, Sorgun Mimar Gençlik maçı oynanıyor bir taraftan.
Cihan Mustafa'ya doğru
Onu da seyrediyorum şu anda.
kafayı indirdi.
Hadi be, hadi be, hadi aslanım, hadi.
O da e, orta saha mücadelesi genelde fakat
Ahmet, Ahmet'in kontrolü top oyun alanı terk etti. Taç atışını da
Biz sürekli maçlar veriyoruz.
sert bir maç oluyor. Onu görüyorum şu anda.
kullanacağız Ahmet tarafından.
Onu duyuyorum. Hem tribünlerden gelen sesler ve hakemin e, yönlendirmesiyle alakalı çok sayıda kart çıkıyor.
Mustafa istediği gibi önüne alamamıştı o topu. Şimdi top kalecimiz Cihan'a kadar geldi.
Çankırı maçı devam ediyor.
Ahmet, İsmail.
sıfır sıfır eşitlik deva-, devam ediyor.
İsmail'den uzun bir pas.
Şu ana kadar karşılaşmada en net gol pozisyonuna Çankırı Spor Mustafa Değirmenci ile girmişti.
Geçmedi o noktada. Tehlikeyi uzaklaştırabilmiş değil henüz konuk ekip. Taha.
Onun haricinde orta saha mücadelesi şeklinde karşılaşma devam ediyor.
Taha istediği gibi geçemedi topu. Taç atışı konuk ekibin dedi. Son
Güzel bir
Yani
müdahale Taha'dan.
hava.
keşke bu arada Çankırı
Bayağı
Sol kanatta fakat hakem yeniden kullanmasını istedi.
Postası YouTube kanalında yayın devam ediyor. Ee, ve yayın kalitesi biraz daha düzeldi arkadaşlar.
taraftarda
Bunu size söylemek isterim.
Kaleci
Yerde kalan bir oyuncu, hakem devam dedi. Kaptan Ahmet soktu ayağını.
ben de teşekkür ederim.
Topu oyun alanında tutmayı başaramadı ama yine sol kanattan
Sarıkaya selam olsun. İnşallah güzel Sarıkaya'da.
Karşılaşmalarda Geredespor'un bir sıfır üstünlüğü deplasmanda Çarşamba Spor karşısında devam ediyor.
kullanacak taç atışını konuk ekip Karadeniz Ereğli Belediyespor.
Ee, Eflani sıfır, Sinop sıfır, Çankırı sıfır, Karadeniz Ereğli sıfır, Hacettepe sıfır, Bağlum sıfır, Sorgun sıfır, Mimar Sinan Gençlik Spor sıfır, Taşköprü sıfır, Çubuk sıfır, Yaşlayan sıfır, Çilimli Belediyespor sıfır şeklinde karşılaşmalar devam ediyor.
Oyunu biraz germeye gerdi kaleci. Ben göremedim pozisyonu da. Dayı oturuyorsun oturuyorsun arada bir bağırıyorsun.
Ee, Çankırı Postası'ndaki yayın devam ediyor.
Sesler yok, bir şey yok.
Ee, sizden ricam e, kanalıma abone olmanızı rica ederim. Ayrıca beğenmenizi rica ederim videoyu. Beğen-, beğenirseniz çok sevinirim.
Kat.
Çok teşekkür ederim ilginiz alakanız için.
Enes istediği gibi kontrol edemedi. Şimdi bir ani atak şansı olabilir bizim için. Elle oynama var mı diye baktım, hakem devam dedi.
Mustafa bizim oyuncudan mı kart gördü? Bizim oyuncudan mı kart gördü?
Furkan Can döndü. Adaşı Furkan Taşdemir.
İleride kart gösterdi.
Ferhat. Baktı kaleye Ferhat uzaklardan top ağlarımızda.
Karadeniz Ereğli deplasmanda bir sıfır öne geçti.
Dakikalar otuz dört. Ferhat Gerger ceza alanının dışından güzel bir vuruşla topu ağlarımıza göndermeyi başardı.
Ferhat Gerger'in attığı golle Karadeniz Ereğli Çankırı karşısında bir sıfır öne geçti. Değerli takipçilerim, ee, Karadeniz Ereğli Ferhat Gerger'in uzaklardan attığı golle
beşinci dakikada bir sıfır geriye düşüyoruz böylelikle. Tabii dönen toplar tehlikeli olabilir dedik. İlk yarım saatlik dilimde hiç şüphesiz ağırlıklı baskın bir oyun.
bir sıfır öne geçti.
İşte golün tekrarı. Ferhat sol ayağının içiyle kaleci Cihan topu izlemekle yetindi sadece, hareket bile edemedi.
Evet. Ceza sahası dışından Ferhat Gerger'in golüyle Çankırı sahadan şu an için bir sıfır.
İlk yarım saatlik dilimde tekrardan golü izledik bu arada.
Rakip çok sert giriyor.
Geniş açıdan, farklı farklı açılardan veriyoruz gol tekrarını. Fakat müsabakanın genelinde ağırlıklı olarak Çankırı Futbol Kulübü'nün oynadığını kesinlikle söyleyebiliriz.
Karadeniz Ereğli'nin golü
Çok müsait pozisyonlar yarattık.
Maçköly'ye de düştü.
Karşı karşıya bir pozisyonu kaçırdık. Bir penaltı beklentimiz vardı.
Ereğli bir, bu arada Çankırı sıfır.
İki şutumuz kaleyi bulmadı. Dönmeyecek bir maç değil.
Çağrı, Bravo Çağrı.
Henüz daha erken, henüz ilk yarım saatlik dilimi yeni geride bıraktık. Bakalım bu gole cevap verebilecek miyiz?
Güzel pas vermişse
otuz altıncı dakika Çankırı'da
Ahmet sağ kanatta Anıl'la oynadı.
verdi. Tekrar atamız Serdar'la devam ediyor. Eray.
Eray Çağrı'ya.
Anıl topun üstüne bastı.
Serdar.
Tekrardan Kaptan Ahmet.
Serdar.
Bir pas denemesi Ahmet'ten İsmail'e doğru.
Evet değerli takipçilerim,
Bravo Serdar.
Canberk o noktada vardı. Top Canberk'e gelmeden müdahale
Top yandan dışarıda.
Taşköprü e, sahadan sahada şu anda bir sıfır öne geçti Çubuk karşısında.
daha şimdi indirmeyi başardı. Daha Necdet. Rıfat.
Grubumuzda goller arka arkaya gelmeye devam ediyor.
Ahmet Aktaş.
Ee,
Diğer takımlardan skor vereyim size arkadaşlar.
Anıl. En sağda İsmail'e doğru göndermek istedi.
Çarşamba sıfır, Gerede bir, Çankırı sıfır, Ereğli bir, Taşköprü bir, Çubuk sıfır.
İsmail topu oyun alanında tutmayı başardı, kontrol etti. Sıyrılmak istedi rakibinden. Sıyrıldı İsmail.
Maçlar devam ediyor.
Düştü, kalktı.
Diğer maç
bir sıfır önde deplasmanda Karadeniz Ereğli Çankırı karşısında.
Bu kaybetti İsmail o noktada. Bir ayrılma şansı olabilirdi konuk ekip için ama Rıfat o noktada.
Ayrıca e, Taşköprü Çubuk karşılaşmasında bir sıfır Taşköprü önde ve Çarşamba Gerede maçında deplasman takımı Gerede bir sıfır galip durumda.
Takımın sigortası Rıfat geçit vermedi o topa. Necdet. Ahmet Aktaş topu istemişti, şimdi aldı.
İnşallah bu e,
üç maçta gol haberi var.
Ahmet'e aldı topu.
sıfır sıfır.
Değerli takipçilerim.
Takımımız adına da skor iyi bir skor olur.
Mustafa. Kaptan Ahmet.
Yani top kalecimiz Hamza'da kaldı.
Ahmet uzaklardan bir orta şut karışımı bir vuruş.
Haftaya Ereğli'deyiz arkadaşlar.
Etkisiz bir vuruş oldu bu. Kale vuruşunu kullanacak konuk ekip.
Haftaya maçımız Ereğli'de.
Karadeniz Ereğli Belediyespor bu arada yine konuk ekipte yerde kalan bir oyuncu. Oyunu durdurdu hakem Ömer Faruk Kılıç.
Ahmet. Ahmet'ten Selim'e. Evet. Harika. Selim, Selim'i çekti. Ceza sahası dışında tehlikeli bir noktada serbest vuruş kullanacağız. Tam çizgi üzerinde. Çok tehlikeli bir noktada serbest vuruş kullanacağız. İnşallah güzel e, sonuçlandırır. Evet. Arkadaşlar e, ben şu maç şeyini sevmiyorum. Hani her kim takım olursa olsun. Kimse sahaya e, maçı vermek için çıkmaz. Çünkü üç maçı belli.
Şimdi yerde kalan oyuncu müdahalesinin ardından yavaş yavaş oyun alanını terk ediyor.
Sonsuza kadar, sonsuza kadar bitiyor.
Golün sahibi Ferhat.
İşte hele ki gençler kendini göstermek isterse
Değerli takipçilerim, Çankırı kendi sahasında bir sıfır mağlup durumda.
Dakikalar yüz beşe kaydetmişti.
oyundan dikkat ederse
Daha hızlı kullanılmasını istediği kale vuruşunu hakem Ömer Faruk Kılıç.
Hadi Selim.
Teknik adamımız Çetin Demir'in dördüncü hakemle bir diyalog. Hakem Ali Semen'le.
Hadi oğlum, hadi Selim.
Rıfat şimdi uzaklaştırmayı başardı Canberk'ten.
Konuşacağız, konuşacağız.
Bir müdahale Fırat'tan Ahmet.
Top direkten döndü arkadaşlar. Selim'in şutu direkten döndü.
Top bir orada bir burada.
Köşe vuruşu kullanacağız.
Kaan. Derinlemesine bir pas denemesi İsmail. Kafasıyla indirdi.
Kaleye girdi.
Topu Cihan'a.
Direğin altına çarptı, tekrar çıktı.
Kalecimiz Cihan.
Çizgiyi geçmedi maalesef. Defans çıkardı. Orada bir tek bir olabilir.
Ahmet. Verdi pasını Ahmet.
Tekrar köşe vuruşunu kullanıyor.
Mustafa çıkamadı o noktadan.
Hadi Selim.
Şimdi top merkezde ve rakip takımda kaleci Erhan'a kadar geldi top.
Yine etkili bir köşe vuruşu.
Erhan uzun oynadı. Ahmet tekrardan yükseklik kazandı top.
Penaltı!
Bir hava topu mücadelesi.
Penaltı! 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 Evet, penaltı!
Evet, Sorgun Sorgun Mimar Sinan karşılaşmasında hakem penaltı kararı verdi.
Ama istediği gibi önüne alamadı. Top bizde kalsın. Ahmet Aktaş.
Birazdan Sorgun penaltı kullanacak.
Anladım, anladım.
Mustafa.
Ben anladım seni.
Mustafa istediği gibi gönderemedi topu Mustafa.
Sonradan çarptı kardeşim. Penaltı!
Canberk'in oraya kaçacağını düşünmüştü fakat istediği gibi gönderemedi o topu.
Çağrı'nın ortasını kale, e, rakip defans eliyle çıkardı. Arkadaşlar vallahi hani şu anda yayındayım. Nasıl oluyor onu bilmiyorum. İkinci yarı düzeltmeye çalışacağım.
Rıfat
Pozisyonu bir atlatalım. Dakika kırk iki.
kafayı vurdu. Top yavaş yavaş oyun alanını terk etti ve köşe vuruşunu kullanacak Dört Karadeniz Ereğli Belediyespor.
Topun başında Selim. Dua edin arkadaşlar. E, penaltı kötü gol değil yani.
Tabii gol yemiş olabiliriz. on ikinci adam devreye girdi bu dakikalarda.
Dua edin de gol olsun. Güzel vuramadı.
Çankırı F K'ya desteklerini sürdürüyorlar.
Heyecandan. Atarsa ilk golümüz olacak.
Takımlarını ateşlemek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Bu sezon ilk gol olacak.
Sağ kanattan kullanılacak köşe vuruşu.
Ekrandan belli zaten. Topun başında Selim var.
Ferhat topu çeyrek daireye dikti. Şimdi kullanıldı, içerisi bir hayli kalabalık.
Hadi Selim.
Ahmet karşılamayı başardı topu.
Hadi Selim sol ayağına tek birle Roman'la ve hikayeler yazıldı senin.
Tekrardan Ferhat indirdi göğsüyle Ferhat. Tekrardan bir orta denemesi.
Hadi Selim.
Kaleci Cihan çift yumrukla topu kornere çelmeyi başardı.
Hadi Selim. Hadi Selim. Senin elin ya.
Bulancak, e, <laughs> Bulancak diyorum, özür dilerim.
Yine aynı noktadan yine Ferhat kullanacak köşe vuruşunu.
Sorgun Gençlik Mimar Sinan karşılaşması sıfır sıfır devam ediyor. Selim topun başında,
Baktı içerideki arkadaşlarına, kısa oynadı bu sefer Ferhat.
Çağrı.
Hakem Ömer Faruk Kılıç beklemesini
Kaçırdı.
penaltı vuruşunda top out'a
işaret etti.
Maalesef kaçırdı.
gitti. Sorgun Belediyespor penaltı kaçırdı.
Tekrardan köşe vuruşu.
Sorgun maçında, Sorgun Gençlik Mimar maçında penaltıyı kullanan Selim topu out attı.
Şimdi bir orta.
Karşılaşma sıfır sıfır devam ediyor.
Kafalardan seken top. Tekrardan aynı noktadan köşe vuruşunu işaret etti hakem Ömer Faruk Kılıç.
Dakika kırk bir. Çankırı'da Çankırı Karadeniz Ereğli karşılaşmasında deplasman takımı Karadeniz Ereğli Belediyespor bir sıfır önde.
Moral bozmak yok arkadaşlar.
Bu dakikalarda Karadeniz
Moral bozmak yok.
Canberk baktı içeri, açtı ortasını.
Ereğli Spor yine etkili geliyor.
İsmail
Yani Çankırı F K'nın
Kısa bir olacaksa devreye bir
uzaklaştırabilmiş değiliz henüz.
maçın başında
Arkadaşlar dedim ya.
Fırat.
Penaltı.
çok net bir pozisyonu vardı Mustafa Değirmenci ile.
Ahmet o noktada girdi araya.
Çok kötü vurdu Mustafa.
İndi topu. Top bizde kalmadı. Ahmet yine girdi araya.
Hadi Çağrı. Hadi.
Ahmet yine girdi araya Ahmet.
Hadi oğlum.
O noktada yine hata yapmadı Ahmet.
Düşmeyin oğlum. Düşmeyin.
Üç kere üst üste topu uzaklaştırmayı başardı.
Hoca kambura yapıyor hoca.
Çankırı kendi sahasında, kendi seyircisi önünde Karadeniz Ereğli ile karşı.
Yerde kalan bir oyuncu noktada hakem faul işaret etti.
Değerli takipçilerim, biliyorsunuz canlı yayın yapacaktık fakat şu anda canlı yayın Çankırı postasında yapılıyor.
Atsaydım iyi olacaktı. Devreye bir sıfırla girsek güzel bir skor olurdu.
Onların kalitesi bize göre daha iyi. İsterseniz karşılaşmayı oradan seyredebilirsiniz.
Serdar oyunda arkadaşlar.
Necdet yerde kalan oyuncuydu.
Maç kolye düştü, Sorgun'un penaltı kaçırdı.
Anıl şimdi topun başında. Arkadaşlarının içeri geçmesini istedi.
Faul kullanacağız.
Defanstan Rıfat da desteğe geldi. Şimdi kullanıldı duran top. Rıfat'a doğru. Yerde kaldı Canberk. Hakem devam dedi.
Hocam yerde kalan Canberk değil.
Erhan sol kanada şimdi tehlikeli olabilir.
A- Ahmet yerde kaldı.
Cihan adeta bir libero kaleci gibi kafasıyla uzaklaştırmayı başardı tehlikeyi.
Güzel enerjilerinizi, güzel dileklerinizi bekliyoruz arkadaş. Dualarınızı bekliyoruz.
Serhat.
Takımımıza dua edin.
İndirdi topu Serhat.
Genç bir takımız.
Top bizde kaldı. Yusuf'a gelmedi top.
Ya yanlış yaptı derken yanlışlık bir şey yok arkadaşlar.
Oyun alan baskısı devam ediyor İsmail'in.
Hani bu
Yok offside.
Kafalardan seken top Rıfat o noktada karşılayacak rakibini, içeride boş bir oyuncu.
Çok etkili geliyor Ereğli. Çok kötü bir orta geldi.
Cihan'ın kucağına geldi neyse
her takım yapıyor.
bir
ki.
Her takım da kaçırabiliyor.
sıfır önde Ereğli deplasmanda. Ahmet Aktaş, Mustafa Değirmenci. Yani büyük umutlarla transfer edildi Mustafa Değirmenci Çankırı'ya ama daha hala bir şey göremedik.
Mustafa. Çıktı o noktadan Mustafa verdi pasını. Şimdi sol kanatta Ahmet Aktaş'a doğru.
Bunu yakar olmaz. O iş olmaz.
Araya girdi. Serhat konuk ekipte.
Çankırı postasında yayın devam ediyor. Yayın düzeldi.
Yani elim titredi penaltı kullanırken
İyi oldu.
Aha. Anıl. Sol kanatta Ahmet.
olmadı.
Ahmet sıyrılmak istedi rakibinden, sıyrılamadı, yatarak bir müdahale.
İnşallah telafi edecek Selim.
Faul bekliyoruz o noktada. Hakem.
Önemli olan oyundan düşmemek.
Şimdi bakıyorum hakeme. Oyunu durdurdu.
Orada bir topu yaparsak hadi Yusuf, hadi Ahmet.
Anıl yerde kalan oyuncuydu.
İlk on beş yirmi dakikadaki baskısını kırdık rakibin.
Çetin Demir'in o noktada hakem Ömer Faruk Kılıç'a itirazları sürüyor.
Ee, sonra biz de etkili geliyoruz.
Anıl henüz yerden kalkabilmiş değil. Oyun alanına sağlık görevlileri de henüz davet edilmedi.
Tekrar
Evet.
Şimdi Anıl yavaş yavaş yerden kalktı.
Çubuk deplasmanda Taşköprü karşısında bir bire getirdi skoru.
Mustafa'nın yardımıyla
e,
Taşköprü bir, Çubuk bir.
yayın açmadan yapacağım arkadaşlar ikinci yarı. Zaten dakika kırk beş. Ben ikinci yarı yayını düzelteceğim kalitesini. Bak yapabilirsem. Ayarlar kısmına bakın. Hala kafam aklım penaltıda kaldı ya.
sol kanattan kullanılacak duran top.
Sağlık olsun diyelim.
Şems yine bir hayli kalabalık.
Baştan söyleyeyim, bu maçta Çetin Demir tribüne gönderilir.
Rıfat yine içeride.
Dakika kırk beş sıfır sıfır arkadaşlar.
Baştan söyleyeyim size.
Ahmet, Kaptan Ahmet içeride. Canberk içeride. Anıl topun başındaki oyuncu Anıl şimdi açtı ortasını.
Oğlum Sefa hadi koy topu kullan.
Hadi be oğlum be.
Canberk'e doğru. Top tekrardan Anıl'da kaldı.
Hakem bu konularda hassas.
Anıl sıyrılmak istedi rakibinden, izin vermedi rakibi. Şimdi bir yatarak müdahale.
Hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı işler.
Top geçti. Kaan.
Hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı işler.
Kaan sıyrıldı. Kaan girdi ceza alanına. Verdi pasını.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Tehlikeli olabilir. Ahmet.
bire dörttü.
Hadi Çağrı.
Çok net bir pozisyonu kaçırdı Ereğli.
Kaan o noktada topu kaybetti. Şimdi tehlike şansı bizde.
Ereğli Belediyesi.
Gönderin oğlum. Gönderin oğlum.
Kontratak şansı bizde. Canberk topu istediği gibi gönderemedi Yusuf'a.
Hacettepe sıfır, Keçiören Bağlum bir. Bu skoru da veriyorum size.
Ne defansın arkasına top.
Ee, Keçiören Bağlum Hacettepe deplasmanında bir sıfır önde.
Bravo. Bravo.
Jahşan Çilimli sıfır sıfır berabere.
Bravo.
Sorgun Mimar Sinan sıfır sıfır berabere. Sorgun bir penaltı kaçırdı.
Hadi Ahmet. Hadi Selim. Bravo. Hadi oğlum. Hadi Ahmet. Ver oğlum.
Konuk ekipte yerde kalan oyuncu Serhat Can. Şimdi yavaş yavaş kalktı ayağa.
Ha, daha iyi, daha iyi, daha iyisini yapın. Bravo.
Hacettepe deplasmanında Bağlum bir sıfır önde.
Net pozisyon kaçırdık arkadaşlar. Dörde birliğe karşı karşıya net pozisyon.
Sorgun Belediyespor Mimar Sinan Gençlik maçı vallahi daha heyecanlı.
kırk beş dakikayı geride bıraktık ilk yarıda.
Sağ olsun Yahya Akdeniz e, adlı bir arkadaşımız, kardeşimiz, abimiz karşılaşmayı yayınlıyor.
beşinci dakikada Ferhat Gergin'in golüyle bir sıfır öne geçti. Tabii bir gözüm dördüncü hakem Ali Samer'de, fakat henüz tabela kalkmış değil uzatma dakikaları için. Hava topunda Necdet indirmeyi başardı topu.
sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor.
Taha.
Sorgun baskılı bu dakikalarda. Çankırı bin Çankırı Karadeniz Ereğli karşılaşması Ereğli'nin üstünlüğüyle devam ediyor.
Tekrardan Taha doğru Necdet'ten biraz hızlı bir top. Mert araya giren oyuncu o noktada.
Az önce Ereğli yüzde yüz bir gol pozisyonundan faydalanamadı.
Ahmet.
İlk yarı sonucu arkadaşlar sıfır sıfır.
Ee, şeyde Sorgun deplasmanı, Sorgun Mimar Sinan Gençlik karşılaşması sona erdi.
Ve ilk kırk beş dakikayı bitiren düdüğünü çaldı hakem Ömer Faruk Kılıç. otuz beşinci dakikada Ferhat Gerger'in golüyle konuk ekip Karadeniz Ereğli Belediyespor bir sıfır önde giriyor soyunma odasına.
Çankırı maçı da sona erdi.
Net ataklarımız, net hücumlarımız vardı fakat değerlendiremedik. Bakalım ikinci yarıda skoru değiştirebilecek miyiz? Müsabakayı lehimize çevirebilecek miyiz? İkinci yarıda görüşmek üzere sayın seyirciler.
Evet sevgili izleyiciler, ilk yarı e, sonucunda maalesef e, Karadeniz Ereğli bir sıfır aslında e, oyunun e, baskın oynayan tarafı Çankırı Futbol Kulübü takımımız, taraftar desteği de çok güzel ama buna rağmen e, talihsiz bir gol yedik fakat ikinci yarıda biz e, tekrardan e, takımımızın bu maçı alacağına inanıyoruz. Ben e, size ilk yarının önemli pozisyonlarını, anlarını vermek istiyorum. Şu anda e, futbolcular, hakemler e, soyunma odalarına girdiler. İlk yarı skoru Karadeniz Ereğli Belediyespor bir, Çankırı Futbol Kulübü sıfır. Ben sizlere maçtan e, görüntüler ekranlara önemli anları vermek istiyorum. Evet, ilk pozisyonumuz ekranlara geliyor sevgili izleyiciler. İlk pozisyonda burada biz e, mutlak bir gol pozisyonu kaleciyle karşı karşıya kaldı Mustafa, fakat yararlanamadık. Yine burada bir ceza alanı içerisinde bir e, faul var mı değil mi, penaltı mı şeklinde bir pozisyon vardı. Burada iki futbolcu birbirlerine temastan dolayı mı oldu yoksa faul mı var? Ve bu da e, Karadeniz Ereğli Belediyespor'un gol pozisyonu ekranlarınıza geliyor. E, çok rahat şekilde geldiler. Aslında e, ilk yarıda biz daha fazla rakip takımın kalesini yokladık ama e, işte geldiler, gol atıp gittiler. Ve burada devam ediyor pozisyonlar. E, İlk yarıda fazla net işte önemli olan anlar, pozisyonlar. Burada da yine gerçekten Ahmet kritik müdahalelerde bulundu ve burada e, Karadeniz Ereğli Belediyespor'un da mutlak golünü belki de önlemiş oldu.
Taşköprü Çubuk karşısında iki bir öne geçti.
Biz bir reklam arasına gidiyoruz. İkinci yarıda e, tekrar sizlerle birlikte.
İkinci yarıda görüşmek üzere.